Birileri veriyor. Ve onlar Kur'an'a ve sünnete uygun bir eğitimle vermiyor kardeşlerim. Çünkü nefse hitap eden insanların güya ilk etapta hoşuna giden ne varsa onu lanse ediyorlar. E çocuk ne bilsin yani? Hangisi yasaktır, hangisi, hangi alan serbesttir, nasıl olmalı bu işler? Bu konuda biz bizatihi devrede olmalıyız. Biz devrede olamıyorsak çoluğumuzu çocuğumuzu İslami ve insani sınırlar içerisinde koruyabilecek her türlü eğitimi, e, yöntemi, yolu araştırmak mecburiyetini ben yapamıyorumdur. Kardeşim yapabilir, hocamız yapabilir. Bu konuda kabiliyeti, yeteneği olan efendim kurumlar vardır. Oralarla ilişki e, geçeriz. Onlarla çocuklarımızın bu yönlerini ihmal etmeden efendim onların gelişmelerine ön ayak olabiliriz. Ve kardeşlerim unutmayalım ki fiili olarak bu fiil son haddine, son raddeye gelmeden önce şeytan aleyhillâne bizi maalesef birçok oyunla kandırıyor. Bakıyorsunuz kardeşimizin ağzında, yani affınıza sığınıyorum ama belden yukarıda konuştuğu bir cümle olmuyor bazen. Kardeşim bir yukarıya çık Allah aşkına. Bir bakıyorsunuz her şeyde yani cümlenin sonuna bir takım küfür, günah, hakaret bunları ilave ederek devam ediyor. Ya bu Müslümana yakışmaz. Çünkü Rabbimiz bu dili, bu gönlü kendisini zikredelim diye bize lütfeylemiş. E şimdi konuşurken, konuşurken, konuşurken artık bir şey, birçok şey normalleşmeye başlıyor. Garbimize gitmiyor. Yani bir evli bir kardeşimiz bile bu çirkin fiili yapsa ya işte Allah affetsin filan gibi bir noktaya meseleyi getiriyoruz. Halbuki bu meselelerin konuşulması, gündeme getirilmesi hem bizim kişisel olarak saygınlığımızın elimizden gitmesine sebep olur bir. İkincisi bizi günaha sokar. İki. Üçüncüsü çoluğumuzun çocuğumuzun bu alandaki eğitimine katkı sağlayamamamıza sebep olur. Yani sürekli küfür, sürekli bu tür insanı zinaya götürecek cümleleri kullanan bir ailede, bir ortamda siz sağlıklı bir eğitimden, sağlıklı bir iletişimden bahsedemezsiniz kardeşim. Anne babanın veya büyüklerin veya gençlerin, çocukların ağzına yakışan kızdın. O zaman küfrederek kızma. Kızdıysan Allah ıslah etsin de. Allah seni bağışlasın de. Hatta ulemamız diyorlar ki bazen hani of ah filan diye böyle of çekiyoruz, ah çekiyoruz ya. O zaman diyorlar ki ulemamız böyle yapana kadar illa bir cümleyle bir efendim ünlemle rahatlayacaksa o zaman ah ya Rabbi diye bağırsak ne olur yani. Şimdi of belki bir şikayetin ifadesi olabilir. Ah yani niye beni buldun ya Rabbi gibi bir lisanı hal ile belki şikayet olabilir. Ama biz af ya Rabbi desek, dilimizi bu güzelliklere alıştırsak daha güzel olur. Son cümle olarak şunu ifade edeyim. İnsanlara zina iftirasında bulunmak da dinimiz açısından çok büyük bir günahtır kardeşler.
Biz fiili olarak dört tane şahit bulamadığımız takdirde bizatihi kendimiz de şahitlik, şahit, şahit olduk. Böyle bir çirkin fiilin yapıldığına, ama üç kişi daha lazım. Toplamda dört kişi olacağız ki bu çirkin fiilin yapıldığını ispat edelim. E kamera kaydı var da bilmem ne de o, o bizi ilgilendirmiyor. Dört tane şahit var mı kardeşim? Ve o dört tane şahidin de efendim ifadeleri birbiriyle uyumlu ise bu efendim hadiseyi gerekli kurumlara, ilgili makamlara, mercilere ulaştırmak durumundayız. E yoksa, yoksa Allah affetsin deyip o meselenin üzerini kapatıp gitmek zorundayız. Eğer öyle yapmazsak, iddiamızı ispat edemezsek biz zina iftirasında bulunmuş oluruz ve bizim başka meselelerde şahitliğimiz de dini açıdan kabul edilmez. Yalancı şahit durumuna düşeriz. Yani bir insana zina iftirasında bulunmak, insanın ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla, hanımıyla, geliniyle neyse özel hallerini mevzu bahis yapmak bir Müslümanın asla tavrına, hareketine yakışmaz. Adam diyor ya kardeşim falanca adamın, yani affedersiniz bunu özür dileyerek söylüyorum ama hanımıyla ilgili konuşuyor. Ya sana ne kardeşim, onun özel hayatı seni beni ilgilendirmez ya. Veya kızıyla veya geliniyle ilgili. Bu bizi ilgilendirmez ki. Eğer bizim bir konuşacak bir şeyimiz varsa kardeşim Allahu Teala Rabbimiz seni eşinle, kızınla, gelininle, evladınla, oğlunla mutlu, mesut, bahtiyar etsin. Bu kadar. Bunun ötesinde hiçbir kardeşimizin özel hayatına madden ve manen müdahale hakkımız bulunmuyor kardeşlerim. Rabbimiz madden ve manen, yani netice itibariyle zina fiiline e, düşmekten ve ona götürecek her türlü yola tevessül etmekten Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, birkaç duyurum var. Hızlıca onları e, duyurayım inşallah, sohbetimi bitirmiş olayım. E, ilk duyurum, bugün akşam nasip olursa kıymetli kardeşlerim, yani biz senede bir en azından <clears throat> camimizde bir cenaze seminerimiz olsun. Kardeşlerimiz cenaze nasıl yıkanır, nasıl kefenlenir, cenaze namazı nasıl kılınır, vefat etmek üzere olan birisine dini açıdan ne gibi e, vazifeler, görevler bizi bekliyor, yapmamız gereken görevler bizi bekliyor. Bunu zaman zaman hatırlatalım düşüncesiyle seminerlerimiz oluyordu. Bu seneki seminerimizde ancak fırsat bulabildik. Bugün akşam inşallah yatsı namazından sonra camimizde cenaze seminerimiz olacak nasip olursa. Bütün kardeşlerimizi, bu erkeklere özel bir cenaze seminerimiz olacak. Daha sonraki bir zamanlarda da bayanlara yönelik cenaze seminerlerimiz devam edecek inşallah. Onun da tarihini e, inşallah buradan ilan etmiş olacağız. Bugün yatsıdan sonra zamanı vakti müsait olan bütün kardeşlerimizi bekliyoruz. Çünkü ölüm hepimiz için mukadderdir kardeşlerim.
Hani e, yanlış hatırlamıyorsam Şems-i Tebrizi Hazretleri'nin bir sözü var. Diyor ki herkes ölümü efendim hak edecek yaştadır. üç yaşında ölen de var, ellisinde, otuzunda, sekseninde, yüz onunda ölen de var. Hepimiz ölecek yaştayız. Babamız var, annemiz var, nefsimiz var. Yani bir e, ölüm hadisesi karşısında neler yapmamız gerekiyor? Bu konuyu inşallah bugün yatsı namazından sonra detaylı bir şekilde konuşacağız. Uygulamalı bir şekilde burada efendim cenaze nasıl yıkanır, kefenlenir, namaz nasıl kılınır bunları tarif etmeye çalışacağız inşallah. Bir başka meselemiz kıymetli kardeşlerim, iki bin on yedi yılı için Diyanet Çocuk Dergimize veya başkanlığımızın aylık dergisine abone olan kardeşlerimizden e, ödeme yapmalarını bekliyoruz. Abone olan kardeşlerimize mesaj da gönderdik. Bu konuyu biraz hızlandırmamız gerekiyor. Artık iki bin on yedi yılının yani Şubat ayını da neredeyse bitirecek bir konuma geldik. Mesaj gelen kardeşlerimiz özellikle bizimle görüşsünler. Bu ödemeleri biraz hızlandıralım inşallah. Bir başka mesele, Allah nasip kısmet ederse kıymetli kardeşlerim, pazar günü malumunuz camimizde dernek seçimimiz yapılacak inşallah. Buradan kardeşlerimize duyurmuş olalım tekrar. Üyelerimiz inşallah gelip oylarını kullansınlar. Bu seçimlerin de efendim e, camimiz için, kardeşlerimiz için, bütün İslam alemi, Müslüman dünyası, insanlık alemi için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Hayırlara vesile kılsın Rabbimiz. Bir başka husus kardeşlerim, yine pazar günü Allah nasip ederse camimizde efendim bir sabah namazı buluşması yapacağız inşallah. Özellikle şu anda böyle bugün ayrı bir sevinç içerisindeyiz. Şimdi çocuklarımız, gençlerimiz camimizde ağırlıklı olarak buradan görünüyor baktığınız zaman. Tabiri caizse camimiz bugün çiçek açmış durumda. Cıvıl cıvıl. Cenab-ı Hak her zaman böyle yapsın inşallah. Çocuklarımızın, gençlerimizin özellikle, tabi bu arada belli bir yaşın üstündeki abilerimiz alınmasınlar. Onları zaten her zaman bekliyoruz da. Şimdi bu çocuklarımızın özellikle tatil dönemlerinde fırsatları olabiliyor. Bu fırsatları değerlendirmek için sabah kahvaltısında inşallah bu pazar günü gençlerimize, çocuklarımıza bir buluşma yapacağız. Bu buluşmaya efendim yenge hanımlar, kızlarımız, erkek çocuklarımız, yaşlılarımız, büyüklerimiz, küçüklerimiz kim varsa sabah namazındaki bu pazar sabah namazı buluşmamıza kardeşlerimizi davet ediyoruz. Sadece Valentigney değil, yani camimize gelinebilecek mesafede hangi kardeşlerimiz varsa bütün kardeşlerimizi davet ediyoruz. Ufak bir inşallah programımız olacak ve namazın sonunda da bugünün anısına, hatırasına bir kahvaltı ikramımız olacak. Bu pazar sabah namazında büyük küçük, kadın erkek, genç yaşlı bütün cemaatimizi özel bir sabah namazı olması, özel bir sabah namazı olması düşüncesiyle camimize bekliyoruz inşallah. Yine kardeşlerim bugün cuma, cumartesi ve pazar günü Strasbourg'da üç gün devam edecek bir kitap fuarımız var. Bu kitap fuarına Efendim e, çeşitli yazarlarımız gelecek. Zengin bir e, kitap sunumu yapılacak. Vakti müsait olan kardeşlerimiz de DİTİB'de, Ateşeli'mizde inşallah üç gün devam edecek bu kitap fuarımızı da buradan duyurmuş olalım. Ve son olarak şu hususu da hatırlatayım kıymetli kardeşlerim. Malumunuz yakın zamanda bir referandum oylaması söz konusu olacak. Kardeşlerimizin kafalarında bazı soru işaretleri var. Özellikle hani e, bazı kardeşlerimiz Türkiye'de oy kullanıyorlar. E, zaman zaman bazı kardeşlerimiz burada oy kullanıyorlar. Şu anda Başkonsolosluğumuzun yaptığı duyuruya göre kardeşlerim, eğer bir adres değişikliği yapmamız gerekiyorsa sadece şu şartla kabul ediyorlar. Siz oraya fiili olarak gideceksiniz veya kimin adresini değiştirmek istiyorsunuz? Eşinizin, kızınızın neyse onlar da fiili olarak gidecekler. Orada adres değişikliği formunu doldurup adres değişikliğini öyle yapacaklar. Buradan birkaç kardeşimizin postayla adres değişikliği gönderildi ama postayla yapılan başvuruları kabul etmiyorlar. Şahsen başkonsolosluğa gidip şahsi bir başvuru yapmamız gerekiyor. E hocam vakit daraldı. Evet dar ama e, cumartesi pazar e, günleri de başkonsolosluğun e, açık olacağını e, sayfalarından duyurdular. E, yanlış hatırlamıyorsam saat on ila dört arasında cumartesi pazar sadece adres değişikliği işlemi için başkonsolosluğumuz açık olacak. Kardeşlerimiz bu işi ciddiye alsınlar. Vakti zamanı müsait olanlar gitsinler. Eğer Türkiye'de e, oy kullanmışlarsa en son seçimde giderek adres değişikliklerini orada teyit ettirsinler. Bununla birlikte bir de şöyle bir durum var. Mesela biz Strasbourg bölgesindeyiz ama siz e, Yüksek Seçim Kurulu'nun sayfasından kontrol ettiğinizde sizin adınız Paris bölgesinde çıkıyor veya Lyon bölgesinde çıkıyor. E, veyahut da diyelim ki biz işte Strasbourg bölgesindeyiz de Lyon'daki başkonsolosluğa daha yakınız. Ee, insanımız daha rahat oy kullansın düşüncesiyle kardeşlerim, sadece kayıtlı olduğumuz başkonsoloslukta değil, neredeyse nereye yakınsa, yani biz Strasbourg bölgesindeyiz ama Lyon bölgesinde de oyumuzu ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Bunu da buradan duyurmuş olalım inşallah. Cenab-ı Hak bu referandumu da e, hakkımızda hayırlara vesile eylesin inşallah. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz hasta kardeşlerimize acilen şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha. Ezan Muhammed'i başlamadan önce şöyle bir ayağa kalkarak saflarını